Geçen hafta Rusya'nın Bakü Büyükelçisi Mikhail Boçarnikov Rusya-Azerbaycan ilişkilerine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Moskova'nın Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkileri normalleştirmek için gerekli tüm adımları attığını kaydeden Rus Büyükelçisi, Rus şirketlerinin de kurtarılan Azerbaycan topraklarında yeniden inşa ve inşaat çalışmalarına katılacağını söyledi. Büyükelçi Mikhail Boçarnikov da Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne üyeliği hakkında konuştu ve bunun Azerbaycan'ın egemenlik hakkı olduğunu söyledi. Aslında bu konu Azerbaycan kamuoyunda her zaman tartışılan bir konu olmuştur. Azerbaycan'ın bu ekonomik birliğe girmesini destekleyenler olduğu gibi karşı çıkanlar da var. Batı yanlısı uzmanlar buna şiddetle karşı çıkıyor ve Rusya ile ekonomik işbirliğini destekleyenleri Rus yanlısı olarak adlandırıyor. Bugün Ulusal Kanal izleyicileri için Avrasya Ekonomik Birliği'ne katılmanın Azerbaycan için faydalı olup olmadığını değerlendireceğim. 2020'deki 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra siyasi manzara sadece Güney Kafkasya'da değil, bir bütün olarak dünyada değişti. Dünyada siyasi, ekonomik ve askeri güç ön plana çıktı. Gerçek şu ki uluslararası hukuk normları eskisi kadar etkili değil ve ülkeler güç yarışını tercih ediyor. Elbette 44 günlük savaşta Azerbaycan da askeri gücü pahasına toprak bütünlüğünü yeniden tesis etti. Yıllarca süren diplomatik müzakereler ve uluslararası hukuk normları sonuç vermedi ve sonunda silahlar konuştu. Azerbaycan savaşta yalnız değildi. Türkiye, İsrail, Pakistan ve diğer ülkelerin siyasi desteği var idi. Bu ülkeler tarafından üretilen modern silahlar kısa sürede savaş alanında etkili oldu ve Azerbaycan kazandı. Azerbaycan örneği dünyadaki birçok ülke için açık bir örnek haline geldi. Özellikle de toprak bütünlüğü sorunu yaşayan ve fiili bir çalışmanın ortasında olan devletler siyasi ve askeri müttefiklerini aramaya ve güçlenmeye karar verdiler. Seçenekler ise farklıdır. Gürcistan, Ukrayna gibi ülkeler NATO kursu aldı. Bu politikanın doğru mu yanlış mı olduğunu söylemekte zorlanıyorum ancak NATO çatısı altına sığınan ve Rusya ile karşı karşıya gelen bu ülkelerin mevcut durumu göz önündedir. Daha fazla yoruma ihtiyaç yok bence. Azerbaycan hakkında konuşmak istiyorum ben. Uzun yıllar dengeli bir politika izleyen Azerbaycan tarafsız kalmaya tercih etti. Ancak savaşta düşmanı dosttan seçmenin önemini bir kez daha anladık. Batılı ülkeler gerçek yüzünü 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nda bir kez daha gösterdi. Resmi Washington, resmi Paris açıkça işgalci Ermenistan'ın yanında yer aldılar. Bu NATO'nun pozisyonu olarak da kabul edilebilir. Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği olmasaydı resmi Bakü üzerindeki bu baskının arkasında NATO'nun olduğunu söyleyebilirdik. Savaştan sonra Azerbaycan ve Türkiye'nin Şuşa beyannamesini imzalayarak askeri ittifak kurması da tesadüf değildi.
Resmi Bakü yakın gelecekte askeri müttefikler olmadan hareket etmenin imkansız olduğunu anlıyor. Türkiye ve Pakistan'ın zaman zaman bu tatbikatlara katılımıyla ortak tatbikatlar bu gerçeği bir kez daha gözler önüne seriyor. Savaş sonrası dönemde Azerbaycan için önerilen bir diğer ittifak ise Avrasya Ekonomik Birliği'dir. Evet, Rusya'nın çetiri altında, Rusya'nın himayesi altında bu ekonomik teşkilat için Azerbaycan gibi bir ülkenin saflarına katılması hayati önem taşımaktadır. Azerbaycan'ın bu örgüte katılmasından en çok hangi taraf yararlanacak? Azerbaycan mı, yoksa Avrasya Ekonomik Birliği mi, yoksa Rusya mı? Geniş bir coğrafi alanı kapsayan bu Avrasya Ekonomik Birliği'ne üyelik Azerbaycan için yeni ekonomik fırsatlar ve daha verimli bir pazar vaat ediyor. Ama burada da bir engel var. Tabii ki Ermenistan. Evet, 30 yıllık savaşın ardından Azerbaycan ile Ermenistan arasında diplomatik ilişkiler hala mevcut değil. İki ülke henüz kalıcı bir barış anlaşması imzalamadı ve fiilen düşman olarak kabul ediliyor. Ermenistan halen Azerbaycan Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğünü ve sınırlarının dokunulmazlığını tanımamakta ve resmi bir belgenin imzalanmasını geciktirmektedir. Zaman zaman iki ülke arasındaki devlet sınırında ateşkes ihlal ediliyor ve her iki tarafta can kayıpları yaşanıyor. Bu durumda Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne üye olması mümkün mü sizce? Tabii ki değil. Ancak Ermenistan dışında bu örgüte üyelik Avrasya Ekonomik Birliği'nin diğer üyeleriyle yakın siyasi ve ekonomik bağları olan Azerbaycan için daha fazla ekonomik fırsatlar vaat ediyor. Sadece Rusya ile Azerbaycan arasındaki ekonomik bağlar göz önüne alındığında birliğe katılmanın Azerbaycan'a neler getireceğini görmek hiç de zor değil. 2021 yılında Rusya ile Azerbaycan arasındaki ticaret cirosu 2,9 milyar dolar buldu. Büyük Rus enerji şirketlerinin Azerbaycan'da büyük payı var ve Rusya bölgeleriyle Azerbaycan arasındaki işbirliği her geçen gün genişleniyor. Ama sonuçta Azerbaycan kendisi karar vermeli. Çünkü Avrasya Ekonomik Birliği'ne üyelik Azerbaycan'ın egemenlik hakkıdır ve resmi Bakü kendisi karar verecektir. Burada iki faktör de dikkate alınmalıdır: Türkiye ve Ermenistan. Şuşa beyannamesinin Türkiye ile imzalanması her alanda ortak adımları öngörmektedir. Bu bağlamda Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne katılımı resmi Ankara ile anlaşmanın ardından mümkün olabilir bence. Elbette bu konuda Türkiye'nin çıkarları da dikkate alınmalıdır. Öte yandan Ermenistan'la ilişkilerin hala normalleşmemesi ayrı bir engel olmaya devam ediyor. Aslında her iki sorunun da paralel olarak çözülebileceğini düşünüyorum ben. Rusya da bunu çok iyi anlıyor ve iki süreci birlikte yürütmeye çalışıyor. Bir yandan Ermenistan ile Azerbaycan arasında Moskova üzerinden yoğun görüşmeler yapılmakta. Bölgede altyapının açılması ve Erivan ile Bakü arasında bir kalıcı barış anlaşmasının imzalanması için yoğun çalışmalar sürdürülmektedir. Bu alanda şimdiden ön sonuçlara bile ulaşıldı. Azerbaycan ve Ermenistan kamu temsilcilerinin Moskova'da gerçekleştirdikleri son görüşme iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecini başlatmak için önemli bir adımdır. Toplantı katılımcıları iki halk arasında, Azerbaycanlılar ve Ermeniler arasında gerilimi azaltmak için alınacak önlemleri tartıştı ve bu tür ilişkilerin 2022'nin başlarında da devam etmesi konusunda anlaştılar. Aynı zamanda Türkiye ile Ermenistan arasında ilişkileri yeniden tesis etmek için resmi temaslar da artık başlatıldı ve taraflar arasındaki ilk görüşme Moskova'da, Rusya'da gerçekleşti. İstanbul-Erivan seferleri yeniden başlatıldı. Gündemde iki ülke arasında diplomatik misyonların açılması konusu da var. Bu konu tabii ki Azerbaycan için de hassas olduğu için Ankara ve Bakü bu konuda yakın bir istişare halindedir. Tüm bu konular yansıtıldıktan sonra Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne üyeliği gündeme gelebilir. Artık Bakü'nün önünde herhangi bir engel olacağını düşünmüyorum. Azerbaycan'dan sonra da Türkiye, İran ve Pakistan'ın bu ekonomik birliğe üye olması beklenebilir aslında. Bu açıdan Azerbaycan burada kilit bir ülkedir ve Rusya'nın resmi Bakü'yü ikna etmeye çalışması anlaşılabilir bir durumdur. Evet, Azerbaycan gündemini burada noktaladık bugün. Yeni haftada yeniden Ulusal Kanal'da buluşuncaya dek efendim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.